Bırakın beni, benden ne istiyorsunuz? Çeneni kapalı tut, artık senin sonun geldi. Şunu yavaşça indirelim. Güçlerim, ne yaptınız siz bana? Çok konuşacağına nefesini iyi tut. Seni diri diri gömeceğiz buraya. <laughs> Bunu yapamazsınız. Öyle de bir yaparız ki. <laughs> Çıkarın beni buradan. Titan televizyon adamı nasıl bilirdiniz? Kardeşlerimizi öldürdü. O bizim baş düşmanımızdı. Onu bu mezara diri diri gömdüğümüz ona bir hediyedir. Çıkarın beni.
Hoparlör kafa, sen de benim aldığım sinyali alıyor musun? Evet, bu Titan televizyon adamın sinyali. Fakat sinyali bir çekiyor bir çekmiyor. Sanırım tünelden geçiyor. Son bulunduğu konuma bir drone yollayacağım. Yerin altı taranıyor. Evet, Titan televizyon adamın sinyaline ulaştım. Onu diri diri mezara gömmüşler.
Titan televizyon adamın bize ihtiyacı var.
Zombiler, sandıktan silahlarınızı kuşanın ve Titan televizyon adamı bize getirin.
Anlaşıldı Titan kamera adam. Hadi oğlum acele et. Titan televizyon adamın başı büyük bir belada. Al şu silahları. Hiç kimse bizim dostumuza zarar veremez. İşte oradalar, saldıralım. Aa, hiç kimse bizim Titan televizyon adamımıza dokunamaz, anladınız mı? O ne lan? Saldırın şu zombilere.
Gelin lan buraya zombiler. Sizin burada olmamanız gerekiyordu.
Titan televizyon adamı rahat bırakın. Asla. O artık bizim ve bizimle kalacak. Aa! Burada daha fazlası var. Alın size, alın. İşte bu kadar. Hadi çıkaralım onu. Titan televizyon adam burada mısın? Daha fazla dayanamayacağım. Aa, bu toprakta bir gariplik var. Bu yemek kırılmıyor.
Lan bu seslerden ne oluyor?
Babacım sadece mezara gelen ziyaretçiler. Merak etme, önemli bir şey değil. G-Man roket atışı. O ne be? Baba kaç! Aa! Titan televizyon adam çok üzgünüm. Seni kurtaramadık. O ne be? Allah, daha roketler geliyor. Kahretsin, zombileri öldüremedik.
Bu korku onlara 20 yıl yeter, daha gelemezler.
Titan kamera adam, Titan hoparlör kafa. Başaramadık.
Neyi başaramadınız oğlum? Nefes alın.
Titan televizyon adamı tam kurtaracakken üstümüze roket yağdırdılar. Onu kurtaramadık. <laughs>
Üzgünüz, elimizden gelen her şeyi yaptık.
Daha hiçbir şey bitmiş değil. Kamera adamlar, hoparlör kafalar, zombilere katılın. Güçlerinizi birleştirin ve Titan televizyon adam almadan gelmeyin.
Anlaşıldı babacığım. Benim de zaten elim kaşınıyordu. Hey, orada mısınız? Kırıyor musunuz mezarımı? He? Neredesiniz?
Cime şimdi tuvalet çocuğum, durum raporu ver.
Babacığım hiç merak etmeyin, zombiler paketlendi, yani daha gelemezler. Gözlerinizi dört açın, bu mezarı canımız pahasına koruyacağız. Televizyon adamlarım, duyun beni. Babanız burada.
Sus lan, konuşmayı kes.
Bu kadar az adamla nasıl onları yenebiliriz?
Ya neden Titan kamera adamla hoparlör kafa bize fazla adam vermedi?
Söylesenize, niye konuşmuyorsunuz? Dilinizi mi yuttunuz?
Baba sen arkaya baksana.
Ana çok kalabalıklar. Merak etme, biz deneyimli subaylarız. İyi madem, gösterin gücünüzü. Aa, saldırın! O ne lan, ne oluyor? Titan televizyon adamı bize verin. Asla! Aa!
Saldırsana Speaker Woman.
Saldırıyorum ya işte. Aa! Hey, Speaker Woman'ı vurmaya devam et. Ana, Speaker Woman'ı öldürdüler.
Adamlarımız.
Neden bize daha fazlasını vermedi ki bu Titan kamera adam? Siz de onlar gibi olacaksınız. Hiç kimse Titan televizyon adamı kurtaramayacak, anladınız mı?
Sıkıştık burada.
Aa, yardım, imdat.
Deneyimli çocuklarım öldü. Benimkiler de. Bu zombiler kurtaramayacak anlaşılan. Aa, uzaktan roket bombardımanı. Geberin.
Aa, ne oluyor be? Aa, kaçın, kaçın. Aa! <laughs> Ne oldu be?
Birisi roket yağdırdı.
G-Man'ler, bu savaşı kazanamayacaksınız, anlayın artık. Titan teyze adamı size vermeyiz. Titan teyze adam, geldik.
Ben silahla ateş edeceğim.
Sen ateş et, ben de kırayım. Ah, işte kırıldı.
Titan televizyon adam. Lütfen çıkarın beni. Tamam, çıkaracağız.
G-Man Skibidi Tuvalet, hani bu zombiler ölmüştü?
Baba, öldürdüm diye gördüm.
Sus lan sus, bunlar kanlı canlı karşımda. Hiç kimse benim tutsağımı alamaz. Lavımdan kaçabileceğiniz mi?
Aa, bu lavlarda ne oğlum, kaç!
Gelin lan buraya, kaçamazsınız.
Titan televizyon adam, <laughs> affet bizi. Aa, bu lav ne? Aa!
Bağırışmaları geliyor.
Ayaksı kaçırdım. Keşke söylemeseydim lav atacağımı. Senin yerin burada güvenli değil Titan televizyon adam.
Benden ne istiyorsun? Bırak beni.
G-Man Skibidi Tuvaletler. Buranın güvenliğini iyi tutun, sizden sorumlu.
Babacım zaten hep bizden sorumluydu.
Bir kulağınızdan giriyor, diğerinden çıkıyor yavrum. Bir daha çıkmasın o kulağınızdan. Ben şimdi bu Titan televizyon adamı içeri gömeceğim diri diri.
Bırak beni G-Man.
Artık seni buradan kimse kurtaramayacak. Şu demirlerle üstünü bir kapayım da gör gününü o zaman.
Bunu yapma, her istediğini yaparım.
Artık hiç kimse seni kurtaramayacak. Benim gözümün önündeyken asla. Neden hala getiremediniz Titan televizyon adamı?
Bize verdiğiniz adamlar öldü. Neden o kadar az adam verdiniz ki? Onlar çok kalabalık.
Daha çok adam verseydiniz belki de şimdi Titan televizyon adam yanımızda olurdu.
Bu iş iyice canımı sıkmaya başladı. Titan hoparlör kafa. Bence de artık bizim saldırma zamanımız geldi. Zombiler alın şu çantaları.
Uçma çantası.
Gelin bizi takip edin.
Şimdi artık Titan televizyon adamı kurtarabiliriz.
Hey Titan televizyon adam. Patlayıcı atış. Ha? Bu mezar boş.
Nasıl olur, bu mezar doluydu.
Hem de kanlı canlı Titan televizyon adam vardı.
Ama artık yok. Titan G-Man savaşa gerek yok. Pazarlığa geldik. Ne pazarlığıymış, ne istiyorsunuz? Titan televizyon adamı tuttuğunu biliyoruz. Onu bize ver. Karşılığında seni rahat bırakalım. <laughs> <laughs> Beni çok güldürdünüz. Sizinle pazarlık etmeyeceğim. İyi o zaman önce adamlarınla başlarız. Alın size. Çocuklarıma zarar veremezsiniz. Aa!
Aha, bunlar çok güçlü.
Aa! Titan kameradan ve Titan hoparlör kafayı hemen rahat bırakın.
Ve Titan televizyon adamı bize yardım edin.
Bu hiçbir zaman olmayacak. Onu kimse alamaz. O benim. O zaman adamlarınla birlikte ölüp gidersin.
Alın bakalım şu roketleri.
Sen de geber. Aa!
Çocuğumu rahat bırak. Aa, siz kaşındınız. Nükleer reaktör patlaması. O ne lan, sen bana ne yaptığını sanıyorsun? Aa! Arkadaşımı rahat bırak. Ah, enerjim bitti.
Çok güçlü Titan kameradan bir şey yap.
Ona saldırmaya devam edin, onu tutacağım.
Hayır, bırak beni, beni tutma, hayır, aa! Beni bırak Titan kamera adam, çok pişman olacaksın.
Şimdi göreceğiz. Babamızı rahat bırak. Babamız için roket atışı.
Kurtarın çocuğum beni.
Hiç kimse onu kurtaramaz.
Demek benim arkadaşıma bomba atarsınız, alın size.
O ne lan, yeşil bir şey geliyor. Aa!
Senin sonun geldi. Bu benim başlangıcım olacak, yapma.
Geber.
Hayır. Aa!
Zombiler, kırın şu mezarı.
Aa!
Titan teyze adam, iyi misin? Hiç iyi değilim. Neden bu kadar geciktiniz?
Kusura bakma, büyük bir savaş verdik seni kurtarmak için.
Seni kurtardık dostum, artık özgürsün. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağ solu çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.